Bir yağmurun altında ıslanacak kadar duramadık seninle. Sarılıp ellerimizi kenetleyip yağmur damlalarına dokunamadık. Oysa, oysa bir umut deyip yollarına koştuğum çaresizliğimde. Bulutlar şahidim diye yaslamak isterdim. Göğsüne yetim kalmış başımı seninle sarılırken üçüncü gökyüzümüz olacaktı. Mavi sevgisiyle kucaklayacaktı ikimizi. Sevinç çığlıkları atardım, kollarında damlaları tuttum diye. Şimdi, şimdi yalnızım gökyüzümde, burada. Ama, ama sensiz hüzünlü bu gece. Yağmur, yağmur ağlarcasına yeryüzünde. Toprak kokusu da yok. Yağmurdan sonra yaşlarım dökülür yüzüme. Hayalim darbeler yermiş gibi nasibeme düştü yine geceme. Serpilmiş hasretim boy boy acılıyor veriyor. Adı sen ve ben ikimize.